Ya kardeşim dur artık şöyle bir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hidalgali. Arkadaşlar bugün öğrendim ki özellikle Instagram DM'inden yazdığınız kadarıyla sınavlarınız bitmiş falanlar filanlar. Madem sınavlarınız bitti, ben de dedim şöyle geriye yaslansınlar, komikli karışıklı falan filan böyle TikTok videoları izleyelim hep beraber. Çünkü ben çok hep yalnız başıma izliyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Biraz da sizle izleyeyim dedim. Büyük ihtimal siz de yalnız izliyorsunuzdur. Bu arada videoya geçmeden önce Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hadi geçelim. Bugün abimin doğum günü ve onu mutlu etmek için ekran kartı... Hayır ya, of. Bu inşallah kurgudur. Bu kurgudur diye düşünüyorum. Ananız ya. Abin gerçekten bayılacak bence yani. Gerçek anlamda bayılacak.
Ben Boğaziçi Üniversitesi fizik mezunuyum. Şahin'le de üniversitede tanıştık. Üniversitenin karşısında tekel bayide.
<laughs> Şey değil mi bu? 18 yaşındayım, Türkiye'de yaşıyorum. Bu ne? Cebimden fiş çıktı. 200 liralık. 200 liralık ne almışım lan? Benzin, bu benzin parası. 60 lira bu ne? Bu da arabaya. Bu ne kardeşim ya? Her yerden fiş çıkıyor ya. Hep bunlar vergi için arkadaşlar. Karıncanın çalışmaktan bak. Oğlum insanların neden aklına böyle şeyler geliyor ya? Hadi şu videonun üstüne bunu yazayım falan. <laughs> Hani ben de yapıyorum da. Sayıyı okuyan cennetliktir herhalde artık. Sosyal medya hesabımı açtıktan sonra arkadaşlarıma açıklama yapmaya gidiyorum. Hiç böyle bir şey yaşamadım. Küçüklüğümden beri aynı hesaptayım. <laughs> Harbiden böyle ya. Biraz daha abartılabilirdi ama.
Kestane Balı Diyarı Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya.
Şu muhabbet ne ya? Ben bunu gerçekten bilmiyorum bu arada. Her yerde dolaşıyor öncelikle Zonguldak Monguldak. Ben bilmiyorum bu muhabbeti.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz.
Flörte artık doydum kimse <laughs> dedikten sonra Tinder.
Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Sağa doğru değil mi öyle? Hayatında hiç Tinder kullanmayan arkadaşlar var mı? Varsa gelin bir sarılalım. Gerçekten hiç girmedim ama merak ediyorum. Belki bir gün girerim. <laughs> Baba tarafı İzmirli.
Kur'an çarpsın 10 numara ba keyfi meyfim 10 numara. Vallahi billahi kaymak. Sana şirket.
Arkadaşlar ben de İzmirliyim bu arada. Baba tarafı Urfalı, anne tarafı Diyarbakırlı ama yani insan kendini nereli hissediyorsa oralı olmalı bence yani. Doğma büyüme Ankara'dayım. İstanbul kültürüyle yetişmiş bir çocuğum. Ayrıca İzmir en sevdiğim şehirlerden birisidir. Gerçekten ileride orada yaşamak isterim. O yüzden doğuyla benim de pek bir alakam yoktur.
Kanka bu espri bitmedi mi ya? Bu gerçekten şu var ya, kanka seninki geliyor doğaldan. Facebook zamanından beri var gerçekten, hani komik gelmiyor artık. Hani Facebook zamanında da yapıyorlardı. Instagram açıldı, Instagram'da da yapıyorlardı bir ara. Bütün işte caps sayfaları falan vardı eskiden, onlar yapıyordu. Sonra TikTok çıktı, orada da yapıyorlar. Abi bıktım artık ya. Doğal davran kanka. İki tane domates varmış. Karşıdan karşıya geçiyorlarmış. Biri diğerine demiş ki, dikkat et araba geliyor. Diğeri de demiş ki, hani nerede? Fışık fışık. <laughs> Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Arkadaşlarımla Starbucks'a ilk gidişimde internetten ezberlediğimiz <laughs> kahvenin ismi. <laughs> Bak bu komik de. Oğlum şöyle videoları bana çok mu komik de atsanıza ya. Vallahi bak. Vallahi bunlar komik yani. Ay tosunum benim be. Ya bir tane şöyle bir kedim olsan. Ah alerji ah. Oy yemin ederim Allah çarpsın kral hareket bak. Şu an kendim aklıma geldim. Okulda hep böyle yapardım çünkü. Ya arkadaşlar öyle bir algı var ki hani bütün erkekler arkadan size bakar falan. Bu algıyı erkekler bildiği için, özellikle iyi insanlar diyeyim ya da kendini çok kötü hissediyor. Gerçekten öyle bir durum. Geceleyin sokakta yürürken önümden bir kadın geçerken çok rahatsız hissediyorum kendimi yani. Sanki benden korkacakmış gibi falan gidiyorum, önüne geçiyorum falan, yürümeye çalışıyorum. Kötü durum.
My wife to wash my car, and I get this video sent to me at work.
Karımdan arabayı yıkamasını istemiştim. As. Abla yapma abla. Bu gerçek mi? Ama olsun, içli dışlı yıkıyor yani bence. <laughs> Tertemiz olmuştur yani. Oy, havali, havliymiş.
Ananı avradını s*** lan bu sefer.
Ay, yaşamayan yoktur. O yeni hayatında çok mutluyken hala sen onunla mutlu olduğun zamanları düşünüyorsundur. O mutlu olsun yeter be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Siktir lan, siktir lan. Her zaman kendiniz mutlu olun arkadaşlar.
Ağlatıyor? Niye ağlatıyor anlamıyorum kardeşim yani. Çiçek gibi kızdır Melis. Melis.
<laughs> Ya bırak ya. Sapanca. Abi senin pek kredi çekmeye ihtiyacın yok gibi duruyor ama sen bilirsin yine.
Var ya buradan bir geçireceğim sana hayat boyu güldüreceksin ha. Bu ne bu, deniyor mu bu? Dalgona mı bu? Ne bu anlamadım ki ben. Bir şey.
<laughs> Bence dünyanın en komik filmi Recep İvedik ya. Recep İvedik'e gülmeyen bu arada espriden anlamıyordur bence. 10 lira olan doları düşürmek için ABD ile görüş. 10 lira mı? 3 Aralık'ta atılmış arkadaşlar. Çünkü bunun üstüne bir 18 oldu. Sonra bir 10'a bir daha düştü. 14 oldu. Ben bu videoyu çekerken 14 oldu. Şu an kaç olacak bilmiyorum.
4 milyar, 4 milyar.
4 milyar, 4 milyar.
Ya abi 4 abi 4 abi 4.
İlk ilişkisi olduğunu söyleyen kız PES'te De Bruyne'ye o. <laughs> Arkadaşlar bak, aranızdaki kızlar PES oynamayı falan önceki sevgililerinizden falan biliyorsanız bile yani yeni biriyle tanıştığında bilmiyormuş gibi davranın. Gerçekten çok üzülüyoruz.
Dürüm artı tepsi.
<laughs> Çok şükür ya Rabbi teyzeciğim. Aha geldi kral. Oğlum TikTok çok garip bir yer ya gerçekten. Elhamdülillah.
Yanı mahvettim, geceyi dar ettim, kendime zindan ettim. Desinler lanetli bu.
Ya gerçekten hala lisede böyle tipler var mı ya? Çok merak ediyorum. Bizim zamanımızda böyle her sınıfta bir iki tane kendini playboy zanneden bir çocuk vardı. Ama gerçekten kızlar düşüyordu yani. Erkeklerin hepsi gıcık oluyordu bu çocuklara. Gidiyordu kızlarla voleybol falan oynuyordu bunlar. Erkeklerin hepsi gıcık yapıyordu ama gerçekten kız düşürebiliyorlardı. Helal olsun. Helal olsun. Şu an ne yapıyorlar acaba? Çok merak ediyorum. Agaya espriyle karışık anabacı yapmayın. Arkadaşlar agalarla aranızda anabacı yapmayın gerçekten. Ay ortama bak. Ortama bak, şurada bir uyumak var. Daha yükselir diyorsun ya.
Sağ ol abi, sen nasılsın? Sağ ol, ben biraz iyi
Ananı satayım var ya, benim kaç tane tanıdığım var, gitmiş 18'den dolar almış hepsi. Al, geçmiş olsun kardeşlerim, buradan videomu izliyorsanız.
değilim. Çok iyi değilim yani. Geçmiş olsun.
<laughs> Geçmiş olsun abi. <laughs> Oğlum gerçekten böyle mi gitmişler? Çok iyi ya. Çok iyi hareket, yemin ederim var ya. Yok aşkım ne fanı ya. Sadece arada bir izliyorum Marvel filmlerini yani. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Yemin ederim gerçek ayakkabı sandım bak. Ayakkabı çok güzel oğlum. Benim ayakkabılarımdan güzel bence yani. Hayaksi. Doktor Hayaksi dediğinde. Sünnetçi Hayaksi dediğinde. Burak Reis iyi misin? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videolar güzeldi gerçekten. Bak çok mu komik serimizde bana bu tarz videolar atarsanız belki gülebilirim. Sonlara doğru biraz komikliği kaçtı bence ama genel olarak güzeldi. Arkadaşlar sınavlarınız da bitmiş, geçmiş olsun hepinize. Kapanışta şöyle yapayım. Ya bir dursana kanka, ne olur bir dur ya lütfen ya. Yok durmuyor. Durmuyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkürler ederim hepinize. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan bir like atarsanız hepinize tebriklerimi sunarım. Ayrıca Instagram'dan beni de takip ederseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.